Bu dersimizde insanın kalbinin binlerce aleme örnek ve pencere olması meselesini işleyeceğiz. Üstad Hazretleri şöyle diyor: İnsanın kalbini binlerce alemlere örnek ve pencere yapan. Kalp idrak etmenin, akletmenin, düşünmenin ve diğer duyguların asıl merkezidir. Kalp latifesinin maddi bir vücudu yoktur, manevidir ve maddeden mücerrettir. Dolayısıyla kalbin binler aleme örnek olmasını maddi cihetle değil, kalbin taşıdığı duygular cihetiyle anlamalıyız. Cenab-ı Hak insanı öyle bir şekilde yaratmış ki insan küçük bir kainat, kainat ise büyük bir insandır. İnsanı büyütsek kainat olur, kainatı küçültsek insan olur. Şimdi hayalen insanı büyütün ve kainat yapın. Bu durumda insanın kalbinde olan duygular bu kainatta bazı hadiselere dönmeli, alemlere benzemeli. Mesela insanın kalbinde öfke var. Öfke bu kainatta ne olurdu? Kasırga olurdu, fırtına olurdu, deprem olurdu ve bunlar gibi hadiselere dönerdi. Kalpte neşe var. Neşe bu kainatta ne olurdu? Bahar olurdu, yaz olurdu, insanı mutlu eden hadiseler olurdu. İnsanın kalbinde lümme-i şeytaniye var. Lümme-i şeytaniye bu kainatta ne olurdu? Şeytan olurdu ve şerler olurdu. Yine kalpte güzel ilhamlar var. Bu ilhamlar kainatta ne olurdu? Melek olurdu, güzellikler olurdu. Kalpte korku var. Korku kainatta ne olurdu? Gök gürültüsü, şimşek, karanlık ve bunlar gibi şeyler olurdu. Kalpte hüzün var. Hüzün bu kainatta ne olurdu? Sonbahar olurdu, kışın başlangıcı olurdu ve insanı üzen hadiseler olurdu. Kalpte muhabbet var. Muhabbet bu kainatta ne olurdu? Çekim kuvveti olurdu. Kalpte nefret var. Nefret bu kainatta ne olurdu? İtme kuvveti olurdu. Kalpte tevazu ve kibir var. Bunlar bu kainatta ne olurdu? Tevazu toprak, kibir kendisini üstün gören şeytani ve şeytanlaşmış insanlar olurdu. İşte bunlar gibi kalpte olan her bir duygu bu alemdeki bir hadisenin misalidir.
Alem sürekli değiştiği gibi kalp de sürekli değişir. Her an kalbe farklı fikir ve duygular gelir. Bununla farklı bir alemin örneği olur. Kalbin binler aleme örnek olmasına şuradan da bakabiliriz. Bu alemde tecelli eden isim ve sıfatlar küçük bir mikyasta kalpteki duygularda da tecelli etmektedir. Mesela dağda tecelli eden Aziz ismi izzet sahibi bir kalpte de tecelli eder. Güneşin itaatinde tecelli eden Muti ismi itaatkar bir kalpte de tecelli eder. Tertemiz denizlerde tecelli eden Kuddus ismi vesvese ve şüphelerden temizlenen bir kalpte de tecelli eder. Alemde tecelli eden Rahim ismi şefkat sahibi bir kalpte de tecelli eder ve hakeza. Demek kalbin binler alemlere örnek olması, alemdeki hadiselere benzeyen duyguların kalpte bulunması ve alemde tecelli eden isimlerin kalpte de tecelli etmesidir. Yine üstadımız kalbin binler alemlere pencere olmasından bahsetti. Kalbin alemlere pencere olması da şudur. Kalp kendinde bulunan hayal, tefekkür ve tasavvur duygusu gibi kuvveleriyle bir pencere olur. İnsan bu pencereden alemi temaşa eder. Mesela Kur'an okurken geçmiş peygamberlerin kıssalarını okur, o zamanlara gidersiniz. Cennetle ilgili bir ayeti okur, cenneti hayal edersiniz. Cehennemle ilgili bir ayeti okur, cehennemi tefekkür edersiniz. İşte bunların hepsini kalp penceresinden yaparsınız. Bununla birlikte bir de kalp gözünü açan Allah dostları vardır ki onlar bizim hayal ve tasavvurla yaptığımızı kalp penceresiyle hakkal yakin yaparlar, alemleri seyrederler. Kalbin binler alemlere örnek ve pencere olmasından şu hakikate yol açılır. Alemin sahibi kimse kalbin sahibi de odur. Çünkü alemdeki her bir hadiseye mukabil o hadiseye benzer kalpte bir duygu vardır. Ve alemde tecelli eden isimler kalpte de tecelli etmektedir. O halde kainatı yaratmak için nasıl sonsuz bir kudrete, ilme, hikmete ve uluhiyetin diğer sıfatlarına ihtiyaç varsa, kalp latifesini yaratmak için de aynı şeylere ihtiyaç vardır.
Kainatı kim yarattı sorusuna Allah'tan başkasıyla cevap verilemeyeceği gibi kalbi kim yarattı, kalbi binler aleme kim örnek ve pencere yaptı sorusuna da Allah'tan başkasıyla cevap verilemez. Bu dersimizde şu cümlenin mütalasını yaptık. İnsanın kalbini binlerce alemlere örnek ve pencere yapan. Bir cümlenin izahı için bir sayfa kadar konuştuk. Allah'a emanet olun.